Arkadaşlar merhaba, Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Marbaş Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı Sertaç Ekeke ile birlikteyiz. Abicim nasılsın, iyi misin?
İyi vallahi abi, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim, ne güzel şükür kavuşturdu böyle bizi.
Aynen, aynen öyle oldu abi.
Aynen, aynen çok, evet çok şükür.
Bu hafta ayrı düştük.
Şimdi ayrı düştüğümüzde çok şükür değil yani, kavuştuğumuzda çok şükür, bu arada insanlar hemen yanlış anlamasın. Şimdi öncelikle şu dakika itibariyle borsanın genel bir seyrini senden alalım. Toparlanma emareleri var mı? Kar satışları, inişler, çıkışlar, dün akşamki Fed'in 25 baz puanlık faiz indirimi muhtemelen olumlu yansıdı ya da yansıyacak. Bu satın alınmış mıydı? Hemen senden bir alabilir miyim değerlendirmelerini?
Abi kabaca Fed'den gireyim. Dünkü açıklamalarda bence önemli kısım şuydu. Fed de artık istihdam tarafındaki bozulmayı kabul ediyor. Yani daha önce sanki istihdam güçlü seyrediyor cümlelerinin yerini biraz biraz istihdamda aşağı yönlü riskler artıyor ya. Evirdiler konuyu. Ya bunun nedeni şu. Şimdi istihdam tarafındaki bozulmayı düzeltmek çok daha zor bir konu. Enflasyonla mücadeleye benzemez. Enflasyon evet canımızı yakar, asimetrik gelir dağılımı yapar. Ama hani biraz kamu maliyesinden destek olunabilirse çok hızlı şekilde bir, bir buçuk senelik bir konjonktür içerisinde faiz yani para politikalarıyla bir miktar sıkılaştırmayla iş hallolabilir. Bu zamanki canavarın derinleşmesinin sebeplerini ayrıca tartışırız. O başka konu. Fakat şey öyle değil. Hani istihdamda bozulma başka noktaya gider. Şimdi Amerika yapısının 50'nin üzerinde ülkenin birleştiği bir yer. Eyalet yapısının ülke ülke olduğu unutulmamalı. Oradaki valiler neredeyse bir devlet başkanı yetkisindeler. Enteresan boyutlara varan bozulmalara gidebilir, bu bir. İki, şimdi bu sürecin belki de en güçlüsü, en böyle hani yapının rahat ettiği yer neresi? Avrupa. Biz hep Avrupa'yı güçlü görüyoruz. Fakat Şurada ışığımla bir oynayayım abi 2 dakika.
Tamam.
Avrupa tarafındaki hikayede şöyle bir done var. Avrupa zaten kuzey-güney hattındaki o itişme devam ediyordu. İşin içine bir de Fransa girdi. Yani biz Avrupa'da da bir bölünme görüyoruz. Yavaş yavaş artık orası da yok hükmüne düştü. Şimdi Fed'in yok hükmüne düştüğü toplantılar devam ediyor aslında. Dün nokta grafikte şunu gördük. Artık Fed'e güven falan çok az kaldı. Zaten Trump istediğine ulaşmak üzere adım adım Trump politikalarından devam ediyoruz. Böyle bir süreçten geçiyor. Totale baktığım zaman 25 baz puan piyasa beklentileri, daha doğrusu akademisyen beklentileriyle piyasayı bir miktar ikna etmiş durumda. Trump ikna olmaz çünkü Miran var orada. Zaten Trump'ın bu politikaların neredeyse akıl adamı Miran. Miran 50 baz puanlık şerhi düşen tek adam. Şurada şuna katılıyorum. Yani burası şey dönemi değil. Ne şiş yansın ne kebap ne ortası. Şimdi ideolojik olarak aslında bu sistemin çok dışında yaşamaya çalışan, yaşamak isteyen bir kafaya sahip bir adamım ama madem bu sistemin içindesin, istihdam bozuluyorsa buna acil müdahale etmen gerekiyor. İstihdam bir de şundan da bozuluyor. Sen zaten teknolojik altyapıyı yapıyorsun. Yapay zeka kısmını değişiyor. Zaten insan gücünü reddeden sektörler artmaya başlayacak. Senin yapısal işsizlik, iş gücü sorunun oluşacak. Bir yanda had safhada bu hareketlilik var. Özellikle Texas gibi eyaletlerde sorun gözüküyor. Senin buraya bir an önce gelmen lazım. Trump'ın gene sesi çıkacaktır. Ama Fed'de şunu gördük. Adım adım, adım adım piyasa pozitif, piyasa destekçisi açıklamalar gelecek. Yani Amerikan endekslerinde yukarı yönlü hareket. Altın fiyatlarında gene keza buna yakın hareketlilikler göreceğiz gibi gözüküyor. Yani altın hafif hafif geri çekilmeler dönem dönem görebilir ama ana yön yukarı. Bize gelince abi bizdeki ana konu çok basit. Hiç dışarıya bakma. İçerideki sulh sağlandığı andan itibaren yukarıya gitmeye çalışan bir endeks var. En basit örneğini vereceğim.
Tabii.
Şu prototip, yani şu demoyu hatırla. Bence bu işin demosuydu pazartesi gününün. Gürsel Tekin'le ilgili bir açıklama geldi. Hatırlarsan mahkeme Gürsel Tekin'in atı, yani çok vakıf değilim.
2 Eylül.
Yanlış bilgi verebiliyorum. Hem faiz kararının hemen öncesinde o gün sabah yasadan birkaç tane madde geldi.
Ha.
Anında yukarıya aldı endeks. Bankalar başta olmak üzere. Sonra faiz kararıyla birlikte geri verdik hareketi. Pazartesi sakinledi. Ekim'in belli bir oranına kadar yukarı yönlü hareket göreceğiz. Şimdi bundan sonra ne bekliyorum? Takvim dışına çıkmazsak ben Ekim 24'e kadar yukarı yönlü eğilimin devam edeceği kanaatindeyim. Yeni zirve göreceğiz. Zirve görebileceğimiz yer 300-340 dolar arası, çok geniş bir bant söylüyorum. Gücüne göre bakacak. Bence mümkün olduğu kadar yukarıda karşılayacak. Ama 300 dolarlarda bir zorlan. Yani 12.200-12.300'lerde bir zorlanabiliriz diye düşünüyorum. Oraya denk gelirsek 24'ünü gene fiyatlarız abi. Gene aşağı yönlü fiyatlarız ama yeter ki sükunet olsun. Sükunet olduğu süre boyunca burası yukarıya doğru devam edecek.
O olası dışarıdan etkilenebileceğimiz bizim senaryo negatif değil, pozitif. Yani dışarıdaki gelişmelerin zaten negatifi biz içeride fazlasıyla fiyatladık. Mart ayından beri ayrışacağımızı. Şöyle bir paralel evren sorusu sorayım. Biz bu siyasi atmosferle girmesek ne olacağının aslında kanıtını görüyoruz. Mart ayından beri girmesek endeksteki iştah bu. Yeter ki şurası biraz sakinleşsin, sükunete uğrasın. Ben yukarı yönlü hareketin o yüzden devamını bekliyorum. Zaten seninle yaptığımız yayınlarda da hep şey diyordum ya, 10.500-9.900 arası, 9.500-8.900 arasına benziyor. Şimdi o gene aynı benzer bir yükseliş, üçüncü bir yükseliş, biraz daha güçlüsünü bekliyorum. Hani 9.500 varsaysak yukarıda 11.500'e 2.000 puan getirdi bizi. 10.500'den bir 2.000-3.000 puan arası hareketlilik yapsak 12.500-13.000'i hani bekleyebiliriz bu yükseliş dalgasında. Ancak söylüyorum, eğer 300 dolar civarlarında biz şeye girersek, 24'üne yaklaşırsak onu gene düzeltme payı olarak kullanacak endeks. O zamana kadar haber akışı olmazsa yukarıyız.
Şimdi sokaktaki vatandaş diyor ki bana, ya diyor bu bir partinin diyor işte seçimleri, kurultayı iptal edilmiş, edilmemiş. Ne alaka diyor bunun borsayla? Aslında o kadar güzel bir soru ki. Yani niye bu kadar diyor il başkanlığının seçimleri iptal edilmiş. Bunun borsayla diyor ne ilgisi var diyor. Ne alaka diyor.
Şundan kaynaklı. Yerden göğe haklı diyeceğim ama haksız olduğu konulardan bir tanesi şu. Abi biz çok fazla oraya odaklandık. Çünkü bizdeki bütün suyun akışı şey üzerine kurulu. Bir öteki üzerine kurulu. Öteki cehennem bizde. Yani
Bahane mi arıyor? Yani borsa bahane mi arıyor? Düşmeye bahane.
bahane kullanıyor. Bak bahane kullanıyor ama içeride niye satış yediğimizin cevabı şuradan geçiyor. Abi yabancı siyasi risk sevmiyor. Sükuneti seviyor. Yabancı satmaya başladığını andan itibaren burada zaten bir panik oluşuyor. Hani o rüzgar dönüyor ortalıkta. Yoksa onun haricinde bir <coughs> hani ana resimde çok büyük bir değişiklik yok.
Helal.
Biz ne ezberi biliyoruz? Yabancı tarafta baktığımızda yabancı sakinliği sever. Yani bak yabancı demokrasiyi sevmez. Bu yanlış, hani öyle bir algı var ya, hani ya bakıldığı zaman sanki çok demokratik ülkelerde yatırım yapıyorlarmış gibi falan bir algı, yanlış bir algı. Ama yabancı sükuneti sever. Ya kim yönetiyor? Hani Franco bilmem kaç tane insanı öldürmüş. Guernica eserinin yaratıcısı olmuş. Picasso'ya o ilhamı vermiş. Katliam yapmış. Umurunda olmaz yani. İspanyol parayı götürür. Ama buradaki önemli konu şu. <coughs> Ezberi öyle kurmak lazım. Para güvenlik.
Bir su iç, bir su iç. Su iç, bir yudum su iç.
Tamam bir saniye.
Mesela yabancı gidip Çin'de de yatırım yapıyor ama Çin'de demokrasi mi var? Hayır, ama yabancı kuralları seviyor. Kuralları seviyor.
Belirsizliği sevmiyor abi. Yani <coughs> takvim dışı gelişmeleri sevmiyor.
Tabii netlik seviyor, netlik istiyor. Evet.
Biz hatırla İstanbul olduğu gün ne olduğunu anlamadık ki, biz bile anlamadık. Önce bir düştü haber, sonra ne olduğunu anladık. Sonra yorum yaptık. Bir de şurada bir sorun var. Bizde denklem bir kere yanlış kuruluyor.
Hegel dünyaya bakış açısıyla da Marx'ı, yani ekonominin aslında üst yapıyı belirlemesi lazım. Ekonomi altyapıdır. Bizde siyaset altyapı. Yani bizim önce siyasi tercihimiz var. Ya şöyle bir örnek vereceğim abi. Sen az buçuk benim hayata bakışımı bilen birisin. Çıktığım yelpazelerdeki konuşmalarımı bilen birisin. Mümkün olduğu kadar da nezaketle geçmeye çalışıyorum. Şimdi bir yerde yayına çıkıyorum. Altta yorum gelmiş. Ekonomik kriz yok. Bunların hepsi kılıf falan diye. Ya biz zaten şey okuduk. Hani bizim üniversitelerdeki falan çöp yani. Biz öyle 4 sene boşuna okuduk. İşte ben ekonometri okudum. Boşuna o kadar matematiksel denklem yaptım. Yok çünkü bunların hepsi yalan. Marx boşuna Das Kapital'i yazdı. O yüzden böyle kapitalizm gibi bir düşman edindi adam. Çünkü manyak, deli. 40 sene falan boşuna uğraştı bunlarla. Ya bu bir kere bu bakış açısı bizi hiçbir yere götürmez. O yalan, bu olmaz, bu şey olmaz. Bir kere şartlar vardır. Yani bu şuna benziyor. Futbol oynamaya çıkmışsın. Diyorsun ki ben 90 dakika oynamayacağım. Bence taç yok. Kaleleri de büyütelim. İyi de şartlar bu. Sen bu şartlarla oynamak zorundasın. Şimdi şartlar bu olduğu zaman senin sistemle itişip kakışmanın bir anlamı yok. Ya da senin ona inanıp inanmaman bir şey ifade etmiyor. O yüzden geriye dönüp baktığında ben şuna inanıyorum. Persona yaratın. Siyasi kimlikleri bir miktar dışarıya çıkıp olası yerden etkilenmemiz lazım. Hani basit denklemde şunu anlatayım. Abi bireysel zenginleşmek zorundayız. Bireysel zenginleşmezsek başımıza bir iş her an gelebilir dünya üzerinde. Yeni ekonomi bunu getiriyor. Kimse ulusların zenginliğinden söz etmemeye başladı. Artık bireysel zenginlik ön planda. O yüzden de yatırım yapmak zorundayız. O yüzden hani ona küstüm, buna, ya bu şeye benziyor. Cesare Pavese çok sevdiğim yazarlardan biridir. Böyle zikredilmiyorsa kusuruma bakmasın. Orada şöyle şöyle diyor, artık güneş bile istediğim gibi doğmuyor diyor intihar mektubunda, hani günlüklerine intihara yakın kala. Şimdi bu depresyonla ekonomide ilerleyemeyiz. Ama mesela şöyle bir şey, hatırla 9500-8900 arasında da 7200 arabada uçuşuyordu.
Tabii.
Hepimizin eli ayağı titriyordu. Türk borsada çok basit bir şey oynayacağız bundan sonra. Malı korkuda alacağız, coşkuda satacağız. Bu birinci denklem. Tamamen işin içine dışına çıkmayacağız. Her zaman hisse taşıyacağız. Ama şunu bileceğiz. Siyasi denklemdeki gerginliklerde düzeltme payı her zaman var. Ve yurt dışından çok biz yurt içini fiyatlıyoruz şu an için. Yurt dışı denklemi aslında bize pozitif yazan bir denklem. Yurt içindeki sükunet sağlansın, zaten endeksin durumu ortada. Ben biraz daha iyiye gidebileceğimizi düşünüyorum.
Korkuda al, coşkuda sat. Peki şimdi birkaç tane de böyle hisse sorusu alalım. Sıradan böyle atlamadan yapacağım ama sonuna kadar tabii bunları sorma şansım yok. Zaman yetmeyecek.
Bu Uğur Bey'in hiç işi gücü yok mu onu merak ediyorum.
Aselsan'ı yorumlar mısınız demiş Ceren Hanım.
Ben bir şey sorayım mı Sami abi? Uğur Bey var, her yere yorum yazıyor. Bir de biraz yazma terbiyesi de yok. Büyük harflerle yazıyor. Bir kere o ayıp. Onu bir düzeltsin. İşi gücü yok mu onu bilmiyorum ama hani bana yazdıklarını önemsemiyorum. Arkadaşlarıma da yazıyor da. Hani geçenlerde Göte'ye de çok çirkin bir şey yazdı. Hani bilmiyorum ya, gerek yok bu kadar hayata.
Kim yazmış anlamadım.
Uğur Bey yazıyor sürekli. Ya Uğur Bey gerçekten işinize gücünüze bakın ya, ne gerek var? Hani bu kadar boş beleş yaşamayın, gerek yok. Sen soruları gönder abi.
Aynen aynen.
Hani Göte'ye yazdığı çok ayıp mesela.
Boş ver. Aselsan. Aselsan'ı sormuş Ceren Hanım. Aselsan'ı sorayım sana.
Abi şöyle, Aselsan tarafında İskonto çok önemli bir hikayeydi. İskonto tarafını çok fiyatlamadı Aselsan. Neden fiyatlamadı? Aslında sakinledi, yukarıda bekledi. Yani 185 civarlarında iskontosunu kaybetmişti ama şunu görüyoruz. Şimdi dünyanın yeni kırıldığı yerde büyüme rakamlarına baktığın zaman ne görüyorsun? Makina büyümesi var içeride. Stoklarda bir artma var ama hep savunma sanayi tarafında Türkiye'de sanayinin denklemi var. Hani ona dikkat etmekte yarar var. O yüzden biz sanki savunma sanayini daha konuşacağız. Şurası önemli. Biz savunma sanayini konuşurken Aselsan temel dinamikleriyle altını doldurabilecek bir hikayeye sahip mi? Fazlasıyla sahip. Fakat gene de temkinli. Yukarıdaki boşluğu aşağıdaki düzeltme payına göre daralmaya başladı. Ben gene 240'lara doğru bir hareketlenme bekliyorum. Ama şuna dikkat etmekte, imtina etmekte yarar var. 168 seviyesinde de bir böyle önemli bir destek yarattı kendine. Bunun altına teknik olarak kayarsa düzeltme biraz derinleşebilir. Ben orta uzun vadede Aselsan hikayesini yine konuşabileceğimizi düşünüyorum. Ama bir ayağımız böyle 170'li seviyelerin altında stoplama kaydıyla Aselsan tarafına dikkat edelim derim. İki, 200'lü seviyeler psikolojik olarak önemlidir. Temel dinamikleriyle de bir boşalma, hani bir şey var. Enerji boşaltması var orada. Neden? Hani 200'lerde bir kar satışı gelebilir. Temelde de 240'lara yakınlaştıkça bir satış gelebilir. Buraya da bir ince dikkat edelim. O yüzden 200'ün üstünde tutunursa iz süren stopumuzu yukarıya çekmek kaydıyla şu an 170'in altına stoplu Aselsan devam.
Peki Sasa ve Tofaş için alım fırsatı mı bugün?
Şöyle Tofaş'la başlayayım, Sasa'yla devam edeyim. Değişik iki tane hisse senedi. Şimdi Tofaş hikayesi bence iyi bir hikaye.
Tabii.
Neden? Perakende kası güçleniyor. Hafif ticari araçlar geri geldi. Otomotivdeki anahtar Doğuş Otomotiv ile Tofaş arasındaki fiyatlama farkı hafif ticari araçlardan geçiyor. Ford'un neden benim için hala en güçlü olduğunu gösteren yer hafif ticari araçlar. O yüzden Ford konusunda ben 300'ün üstüne doğru bir hareketlenme gelebilir. Yani ama orta uzun vade konjonktür düşünme kaydıyla, çünkü kısa vadede bir miktar fiyatlandı. Üstünü de konuşabileceğimizi düşünüyorum. Perakende kası güçlendikten sonra. Perakende kası güçlensin. Biz Tofaş'la üstünü konuşuyor olacağız. Benim için hala Ford burada ön planda, hani çok daha sağlam yukarı yönlü hareketlilik yapacak diye düşünüyorum. Biraz daha potansiyeli var. Hafif ticari araçlar gücünden kaynaklı. Tofaş'la arkasından gelen yapı. O yüzden geri çekilmeler alım fırsatı bir 300'ün üstünü bekliyorum ama hani buradan topyekün Tofaş'a yatırım yapar mısın Sertaç yerine Ford'la başlamayı tercih ederim. Onu öncelikle söyleyeyim. İkinci tarafta şimdi Sasa'yla benim <laughs> derdim var. Şöyle bir derdim var. Hep haber akışında ekstra hareketlilik görüyoruz. Ben endüstriyel tekstil yapılan yatırımlar çok saygı duyuyorum. Fakat yatırımcısını fazla üzen kağıtlarla da derdim var. Hani buralarda Böyle bir hareketlilikte nasıl diyeyim? Abi kötü haber geliyor, hemen orada bir kağıtta ters bir hareket oluyor. İyi haber geliyor, kağıtta ters hareket oluyor. Her dakika böyle bir şey olduğu zaman ben gönül rahatlığıyla alın buradan biriktirin diyemiyorum o hisse senedine. O yüzden teknik ve stoplu devam etmek gerektiği kanaatindeyim. Sasa çok önemli bir şirket, çok büyük bir şirket. Önemli yatırımlar yapıyor. Yumurtalık bu arada önemli bir proje. Yanlış bilmiyorsam arkasında zaten Cumhurbaşkanı'nın da bakış açısı, hani oradan bir desteği de var. Yani devletin de önem verdiği, çünkü ihracat kasında ülkeye önemli pozitif etki yapabilecek projelerden biri yumurtalık. Rafineri hikayesi de var. O yüzden de elimi eteğimi çekemem Sasa tarafından.
Ama
Ama teknik takibe devam ederim. Hemen söyleyeyim. Ben buralardan Sasa alırım bu arada. Ama stopumu söyleyeyim. O stopa riayet ederek buradan Sasa alırsam 3.90'ın altına stopu yazarım. Yani 3.90'ın altına geldiği an kapanış yaptığı an stoplama kaydıyla.
peki Migros'u sormuş Hazel Hanım.
Şimdi Hazel Hanım benim Hazel Hanımsa, yani benim tanıdığım Hazel Hanımsa çok onun tarzı bir hisse senedi değil. O biraz daha agresif hisse senetlerini sever. Migros benim tarzım bir hisse senedi. Ben orta uzun vadede köşeye atıp biriktirmeyi seviyorum bu tarz kağıtları. Benim için Migros potansiyelli, bu geri çekilmelerde alım fırsatı. Ancak antiparantez şunu belirteyim. Gıda perakendesi benim savunma hattım. Yani bunları ben biriktireceğim. Bugünden yarına hareket gelirse başım üstüne, gelmezse taşımaya devam. Benim için sorun yok. Migros'ta da %100'e yakın bir potansiyel beklentim var. O yüzden ben köşede Migros biriktirmeye devam ederim. Ama kısa vadede uçar kaçar diyebileceğim bir hikayesi yok.
Yok. Peki Mavi?
Abi benzer bir hikaye mavi için de anlatabilirim. Ama bu seviyeler benim için mavide alım fırsatı. Orta uzun vade için özellikle çarpanlarına baktığım zaman ben perakende tarafında bir şey toparlanacaksa mavinin toparlanabileceği kanaatindeyim. Yani perakende tekstil müthiş bir sektör değil. Hani burada olmazsa olmaz tekstiller sektörlerden değil ama bilançonun farklı yapısından kaynaklı da bilanço tarihinin değişikliğinden kaynaklı mavi sanki düzeltmeyi bilançonun öncesine sakladı, sonrasında getirecek gibi geliyor bana.
Peki Doğaç faiz indiriminden yükselişe geçer mi demiş Yavuz Bey.
Şimdi şöyle, Doğuş yatırımcısı Sasa yatırımcısı kadar mağdur. Ben burada da bir miktar teknik bir seviye önereceğim. Burayı bir takip edelim. Doğuş'un bu arada ucuz olduğunu düşünüyorum. Hani temel dinamikleriyle yukarıya doğru hareket edilebileceğini de düşünüyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Burada benim yakın vadede takip ettiğim bir seviye var. 186, 185. Bunun üstünde kapanışlar gelirse Doğuş'ta artık bence taban çalışması bitti. Yukarı yönlü hareket konuşacağız ama buraya kadar hala dinlenme devam. Çok eli kulağında bir seviye. Çok yakınlaştı bu seviye. Bunun üzerinde tutulması bu dönemden sonrası için söylüyorum. Daha önce bu seviyenin üzerindeydi ama yukarı gitmeme nedeni daha temel ve teknik olarak zamanı değildi. Ama bu dakikadan sonra bunun üzerinde bir hareketlilik olursa ondan sonra bakarız tekrar.
Bir de Vakıfbank'ı sorayım sana Sertaç'cığım.
Abi şöyle, şimdi Vakıfbank varsa sorularda bir de Astor'u sıkıştırayım mı arada? Astor ve Vakıfbank yabancıya bir miktar pay satışı yaptı.
Sıkıştır abi, var.
Şimdi bunun ne tarafından baktığımıza bağlı. Ben Vakıfbank tarafında çok büyük bir bozulma olacağı kanaatinde değilim. Astor'u ayrıca konuşuruz. Ben o yüzden Vakıfbank ve genel olarak bankacılık tarafında pozitif tavrımı devam ettiriyorum. %10-15 oranında bankacılık bence portföyde olmalı. Bunun %5 daha 7,5 arası da kamu bankası olabilir.
Kamu Bankası olur.
Bu Vakıfbank'ta olabilir. Bence hiçbir sorun yok. Teknik takip edenler için de hemen söyleyeyim. Önemli destek hatlarının üzerinde çalışıyor. Ben 24.70'in altında kapanış yapmadığı takdirde Vakıfbank tarafında pozitif takip ediyor olacağım. 24.70'in altında stoplama değil, bir daha bir değerlendirmeyi bakalım. Bir daha bir yapalım. Hani burada şöyle diyemiyorum. Mesela gene Migros üzerinde biraz önce söyledim ya, ben geri çekince biriktiririm. Tüpraş mesela geri çekilirse alırım. Ford geri çekilirse alırım. Bunlar vakıf öyle değil. Bu seviyenin altına gelirse bakarım ama buralardayken bence vakıf alınır. Şimdi Astor'a gelelim. Astor'daki haber akışı gene yatırımcının kafasını karıştırdı. Gene benzer bir seviyede patron satışı var. Yüzlü seviyelerin hemen üstü. Gene raporların üstünde bir hareketlen var. Biraz canı sıkıldı gene yatırımcının. Yabancıya bir satış gözüküyor. Bu bir. Astor'da şöyle bir sıkıntı var. Bakın Astor'un esas sıkıntısı bu satışlar değil. Yani ikinci fabrika var. Bir sürü yatırım yapıyorlar. İşte maliyetleri aşağı çek. O fabrikada olmazsa Vestel sonucu olur mu bence? Çünkü Vestel'de yaptığı yatırımın altını dolduramadığı için borç yükümlülüğüne girdi. Astor maddi olarak bir Vestel borcunda değil. Çok daha güçlü durumda. İki şirketi karşılaştırmak için söylemiyorum. Borç yapısından kaynaklı söylüyorum. Ama eğer o siparişler satış altı dolmazsa Astor'da da bu seviyeler kafi gelir. Ben teknik olarak şunu söyleyeyim. 100, hemen seviyemi söyleyeyim. Şu geri çekilme denemek de istiyorsanız 97'nin altına stoplu deneyin. Ben patron satışından kaynaklı çok keyifsizlenen adamlardan bir tanesiyimdir genelde. Burada bir yabancıya takas geçiyor. Bir görmek istiyorum hareketi ama 97'nin altına, 97-96'nın altına mutlaka ve mutlaka stoplu.
Bir beğeni yapalım arkadaşlar. Bakın 200'ün üzerinde arkadaşımız, kardeşimiz bizi izliyorsunuz. Bir beğeninizi alalım. Şimdi Kardemir'i sorayım sana.
Kardemir D mi abi? KRDMD değil mi?
Evet, A.
A mı?
A, evet, KRDMD.
Tamam, ikisini de söyleyeyim. Şimdi A benim orada small cap tarafında takip ettiğim yapılardan. Sabrınız varsa A ya da D'den bir tanesi elde bulundurulsun ya da Ereğli bulundurulsun derim. Ben demir çelik tarafındaki hareketliliğe bekleyenlerdenim. En kötü, yani müthiş bir sektörel dönüşümden kaynaklanmıyor. Bu şirketler çok ucuz kaldı. Yani Kardemir bir cumhuriyet değeri olarak çok ucuz. Ereğli bence ucuz. Hani bu ucuzluklar fiyatlanacak. Bir de Ereğli'nin maden hikayesi var. Kardemir'in şahsına münasır bir yönetim değişikliğinin içerisindeki dinamikler var. Bundan kaynaklı.
Ben o yüzden biraz daha zamana yayarsak Kardemir Ereğli, Kardemir A ya da D bulundurabilirim içinde.
Bir de Petkim'i sorayım madem öyle yeri geldi.
Abi çok benzer bir hikaye. Petkim'de de 20'nin üzerinden yine tam düzeltmeye denk geldik. Satış yedik. Ben teknik takibe devam ederim. Hemen söyleyeceğim. Önemli bir eşikteyiz. 18.40'ın üzerinde kapanışlar gelirse alıp 18.10'un altına stoplu taşıyabilirsiniz. Dar stoplu trade edebileceğim kağıtlardan biri.
Pegasus zamanı geldi mi abicim?
Abi inşallah. <laughs> Taşımaya devam yani benim için. İnşallah havacılığın zamanı gelmiştir. Pegasus hala beğendiğim, yani rakamların da iyi gittiği yerlerden biri. Diğer tarafta bakıldığı zaman da şöyle bir durum var. Pegasus tarafının hani Türk Hava Yolları'nın pozitifinin endekse etkisi bizim için çok kritik. Türk Hava Yolları yeşil yaksın, endeks tarafında rekorlara gidelim. Yani oradaki hacme çok ihtiyacımız var.
Peki. Tüpraş? Onu atlamayalım.
Abi benim evladiyelik hisselerim ya Ford'la Tüpraş ve bu arada Tüpraş için yakınan çok insan vardı.
Evladı.
Umarım biraz tatmin olmuşlardır. 190 liranın da üstüne getirdik Tüpraş'ı. Bu sene çok kötü geçecek, gömeceğiz, öldü bu Tüpraş diye konuşuyorduk ama ölmez. Yani bazı değerler ölmez. Tüpraş gene ölmedi. İnşallah daha da iyisini görürüz. Ben Tüpraş yatırımcısı olarak kendi adıma Tüpraş'tan çok memnunum. Tüpraş hikayesi gibi olsa keşke Türkiye'nin, Türk borsasının hikayesi. Türkiye'nin de hikayesi Tüpraş gibi olsun inşallah.
Bir Banvit. Aynen. Bir Banvit'i sorayım sana. Hiç sormadım. Bayağıdır Banvit sormadım.
Abi geçen senenin hikayesiydi. Bu senenin hikayesi değil Banvit. Ama bir taban hareketi yapıyor. Bandırma bölgesinden iki şirket bu aralar çok popüler. Hem Banvit hem Vantaş çok konuştuğumuz kağıtlar haline dönüştü. Ya Banvit'te buradan bir şey denemek isterseniz ancak teknik. Ben temel olarak biraz daha zamanı olduğunu düşünüyorum.
Peki AG Hol ve Coca-Cola'yı sorayım.
Abi şöyle, Anadolu Grubu Holding ucuz bence. Tabi burada Migros hikayesinden de geri çekilme var. Coca-Cola hikayesinden de baskı yedi. Anadolu Efes zaten Putin kanayan yaramız. Oradaki hareketliliği hala bekliyoruz. Böyle üst üste üst üste kötü hikayeler geldi. Ya bu totale baktığımız zaman şu var. Ben hani bir tanesini elde bulundurmak isterim. Buradaki favorim benim Anadolu Efes. Anadolu Efes tarafından hani bir sürpriz at, bir alfa, bu sürpriz at dediğim için geçenlerde bir yorum yazmış. Siz böyle konuşuyorsanız burayı borsa falan diye. Ya tabir bu tabir. Hani sürpriz yaratabilecek yer diye. Allah aşkına şu eleştiriyi yapmayın. Hani bunu ben kullanacağım çünkü. Sürpriz at, sürpriz şampiyon. Anadolu Efes'i köşede bir tutmak isterim ama Anadolu Grubu Holding de olur. Çarpanları ucuz buluyorum. Şu Rusya hikayesi Anadolu Efes tarafına pozitif olursa bir efsane çıkabilir orada. Bu arada Ford 1, Tofaş 2 yani otomotivde tekrar hatırlatayım.
Peki. Heh.
Migros'ta da ben alıcıyım.
Çok geliyor sorular, ondan ekledim onları.
Astor'u ve Migros'u konuştuk arkadaşlar. Bir Gürsel'i sorayım arada sormadığım. Bir de Türk Traktörü.
Abi tabii ki. Türk Traktör'le başlayayım, hemen Gürsel'e geçeyim. Türk Traktör dönemi değil. Ama 600'ün altında durmuyor kağıt. Tekrar alım yapıyor. Döneminin geleceğini düşünüyorum. Ford Oto'dan sonra ısrarla Türk Traktör anlatacağımı da tahmin ediyorum. Ama daha dönemi değil.
Bu elektrikli traktörler çıkarsa bence çok iyi olur orada.
Abi elektrikli bir şey çıkmasın. Beni buradan İzmir'e götürmeyen hiçbir şey benim yaşam standartlarıma uymuyor abi.
Traktör abicim, traktörle İzmir'e gidemezsin.
Ben telefonu, abi sen benim yoğunluğumu bilmiyorsun. Telefonu şarja takamıyorum ben ya. Ben hani boomer'ım, eski kafayım ben. Ben arabaya bindim mi basıp tutmam lazım benim.
Ay Allah'ım çok tatlı.
Ha Gürsel demiştik abi.
Gürsel.
Abi işleri iyi gidiyor. Yani o zaten 350'nin üstüne geçti. İz süren stopla devam. Ha, temkinli devam etmemin nedeni de bir miktar prim barındırması. Hani bunu hep söylüyorum. Prim barındırdığı için dikkatli olalım. Yukarıda çünkü şöyle bir durum var. Burada belli ki pozisyonu da boşaltamıyorlar çok. Yani sıkıştılar, yukarıya çekmek zorunda kalıyorlar. Belli yani durumdan. Ben burada şöyle söylerim. Eğer canınız yetiyorsa, ilk yani eğer karınız sizi kurtarıyorsa 290'ın altına stoplu taşıyabilirsiniz. Biraz daha dar derseniz 325'in altındaki kapanışlarda stoplama kaydıyla taşınabilir.
Ege Profil ne dersin?
Ah, Ege Pro'ya bakayım. Ya şimdi yorum çok güzel olmuş.
Bak.
Bırakın traktörle İzmir'e gitmedi. Ben genel araçlara söyledim ya. Elektrikli araçlar konusunda.
Bu arada çok güzel bir mesaj geldi. Allah ikinizin de ayağına taş değdirmesin diye.
Amin.
Şimdi arkadaşlar çok teşekkür ederiz.
Kimsenin değdirmesin. Hakikaten zor.
Çok teşekkür ederim.
Ben dün abi senin tarafta da yayınlıyoruz arada, çok teşekkür ederim felsefe videolarını. Yani daha doğrusu felsefe soslu video. Benim haddim değil felsefe yapmak da. Orada bir tane akşam baktım, çok şey oldum. İnsanların özellikle korkunç bir öfke içinde olduğunu görüyorum. Yani bu bir tane kitapta Hacer Hanım yazmıştı ama soy ismini hatırlayamıyorum. Kötülüğün Estetiği diye bir kitap var. İşte Faust'u, ben biliyorsun Faust hayranı bir adamım. Goethe Faust'u çok severim. Faust'u, Hamlet'i ve birçok birçok kötücü, işte Oscar Wilde'ın Dorian Gray'ini falan anlatan bir kitapta şöyle bir cümle vardı. Yenilmişlerin öfkesiyle doluyum şimdi. Bütün nedenler kayıp. Her an her şeye dönüşebilirim diye. Şu an bence gittiğimiz nokta burası. Bu sosyal patlayamayan şey bireysel olarak kendini mahvediyor.
Ah ah.
O yüzden o yenilmişliğin öfkesi korkunç derecede tehlikeli. Ben de o yüzden böyle tane tane anlatmaya çalışıyorum ama kimsenin gerçekten ayağına taş değmesi. Çok zor dönemler.
Tabii tabii. Yok.
Ve şey değil, hani geçmişte de çok zordu dönemler ama şu an gerçekten üzerimizde fazla yük var. Yani psikolojik olarak daralıyor insanlar. Bu şey Ege Pro'ya gelince de abi burada bir sert yukarı yönlü hareketlilik geldi.
Aşırı. Hı.
Zaten kağıt belli oranı koruyordu aslında.
Burada hani net bir hareketliliğin öncesinde de bir sakinleme, bir bilanço bekleme dönemini gördük. Ben özellikle şöyle söyleyeyim. 30'u geçemezse bir ince burada konsolide olmasını bekliyorum ama 30'un üzerine atarsa iz süren stopla devam. Burada sanki bir tur kar varsa alıp 30'un altında bir düzeltmesini beklemekte yarar görüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sertaç Ekeke. Ayağınıza değmesin hakikaten.
Ben teşekkür ederim.
Enerjin bol olsun. Arkadaşlar yanıtlayamadığım hisseler varsa affola.
Hepimizin abicim inşallah.
Zamanımız bitti. Kendinize çok iyi.
Sosyal medyadan bekleriz abi. Yani yazsınlar, ben dönebildiğim kadar döneyim.
Oradan oradan Sertaç Ekeke'ye biliyorsunuz Marbaş Menkul Değerler'in bir de sanal şubesi var. Nasıl Migros'un sanal şubesi varsa Marbaş'ın da bir sanal şubesi var. Ama oradaki önceliğimiz Marbaş Menkul Değerler müşterisi olur iseniz eğer çok daha öncelikli olarak cevap alırsanız Sertaç Ekeke'nin sosyal medyasına yazarsanız bunu da böyle yapalım. Orada bir hani pozitif ayrımcılık olması lazım. Çünkü insanların hakikaten zamanları çok değerli ve ben görüyorum yani bir 10 dakika sohbet etmeye vaktimiz olmuyor yeri geliyor. Ama sizlerin sorularına yanıt veriyor elinden geldiği kadar. Orada da bunu ben Mehmet abiden öğrendim, Mehmet Taşçıoğlu'dan. Müşterimiz olmayanlara sosyal medyadan cevap vermeyeceğim diyor. Çok da doğru bir karar vermiş. Çünkü oturduk adam 60 kişiye cevap verdi. Dedim Mehmet sen otur sohbet etmeye geldik. Dedim benimle konuşmuyorsun. Önce müşteriler ondan sonra sen dedi. O yüzden böyle bir ayrımcılık yapalım. Sosyal medyada da böyle bir ayrımcılık yapıyoruz. Kendinize iyi bakınız efendim. Beğenileriniz önemli. Abone olunuz. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Ağzına sağlık abi.
Sağ olun abiciğim.